İki çocuk annesinin kuşku dolu kaybı.
Sana yalvarıyorum, ayaklarına kapanıyorum, git boşan benden.
Kimin sesi?
Yani Sevda'nın sesi.
Benim kızımın sesi değil.
Bu kızdan haber yok. Bu kadının giderken bir tane çocuğu vardı.
Çocuğunu hiç bırakmazdı yani.
Kadın ayrıldı. <clears throat> Benden boşan sana yalvarıyorum diyor. Seni aldatmış bir kadın. Yine boşanmıyorsun.
Sosyal medyadan kandırmış olabilirler bunu.
Taraflar arasında gerilim had safhada.
Orada oturan Canan bu yalan makinesi. O kızının nerede olduğunu biliyor bak Müge Hanım.
Taş olursun Erdinç şu an bunu inkar edersen. Babam bu şekilde söylemedi mi? Gidip doktoruyla konuştum demedi mi?
Gitmiş sormuş orada resimle.
Ama şu an diyor ben doktoruyla konuşmadım. Niye yalan konuşuyor?
Öfke ve şüphe.
Ben yakaladığım anda tepkimi gösterdim.
Peki nasıl yakaladınız?
Telefonunu ondan sonra gece o uyurken orada gördüm. Gördüm.
Beğendiniz yani.
E, tabii ki yani. Ondan sonra kırdım attım.
Kimle konuşuyordu? Asıl şey bu.
Bir tuhaflık var bu işte.
yirmi iki yaşındayken kaybolan Sevda Heletengiz'e ne oldu? Az sonra Müge Anlı'da. Oğlu yanında öldü.
Kafamın üstüne bir, iki, bir tane iki tane vurduğunda yapma oğlum dedim. Elindeki kalanı ben kaptım.
Olay gecesini hatırlamaya başladı mı?
Omuzumda dedim ya bir şey vardı. Ya masa ya sandalye o gibi bir şey vardı benim üzerimde. Ben de onu atmak için attım ama nereye attım?
Birol Doğanbek'in babası Cemal Doğanbek ne konuştu?
Yan etki mi yaptı, ne yaptı? Ben halüsinasyonları görmeye başladım. Yüzünün burnunu falan görsem de yani öldüğüne inanmıyorum.
Neler söyledi?
Şuramı da kesti.
İz var mı orada?
Abi buramda, buramda iz var.
Az sonra Müge Anlı'da. Evinde fenalaştı, kurtarılamadı.
Mehmet Benek TikTok'tan Necla İrkil'le tanışıyor. Necla İrkil de o sırada evli barklı. Üç ayın sonunda da Mehmet Benek ölüyor ve ailesi de bu ölümü şüpheli olarak addediyor.
Ailenin hedefindeki sevgili.
Mehmet saat kaçta ilaç içtiğini bana söyleyebilir misin?
Sor.
Söyledim bana.
Bir, bir buçuk arası dedim. Kusmaya o zaman başladı.
Bak.
İlaç dediğiniz şey nerede duruyordu?
Arka odada ardiye gibi bir yer vardı, orada duruyordu.
Açık açık konuşalım. Ailesi diyor ki Necla zehir verdi, bizim kardeşimizi öldürdü diyorlar.
Ya o verdi ya eşi verdi.
Tamam.
Ben seven insan nasıl yapar bu işi?
Psikolojisi nasıldı?
Gayet güzeldi o gün.
Neden gitti zehir içti?
Halen daha kafamda şüphe o.
Kıskançlık cinayeti iddiası.
Abimi defnettikten sonra iki sefer Hüseyin Kurt'la görüşmüşsün gece on ikide. Ne konuştun? Hemen üçüncü günde eşya peşine düştün.
Muhasebeciyi aradım, altınlarımı sordum. Ben parasının peşinde değilim.
Babam ölünce Hüseyin'i aradım demiş kızı. Babamı sen öldürdün dedim. O da bana karımı çalmasaydı dedi diyor.
Mehmet Benek öldürüldü mü? Az sonra Müge Anlı'da. iki bin on dokuz yılında İstanbul'dan kaybolan Sevda Heletengiz'in altı yıldır yaşadığına dair hiçbir emare bulunmuyor.
Bu kızdan haber yok. Beş buçuk yıldır bu kadın bir yerden bir marketten alışveriş de mi yapmadı? Hadi bir yere gitti diyelim ki biriyle beraber oldu. Onun bir ailesi bizi izliyorsa aramaz mı bir halası yengesi? Bu kadının giderken bir tane çocuğu vardı. Hiçbir çocuğunu aramadı.
Çocuğunu çok düşkün bir anne. Çocuğunu hiç bırakmazdı yani.
Sevda Heletengiz'in annesi ve İran'da yaşayan ablası Erdinç Uslu'nun gönderdiği ses kayıtları için şaşırtma taktiği yorumunu getirdiler.
Erdinç, özür dilerim her şey için. Sana yalvarıyorum, Ayaklarına kapanıyorum, git boşan benden. Benden sana kar olmaz, senin istediğinde ben değilim.
Benim kardeşim bir tık burnunda konuşuyordu. Bu sesi ben birkaç defa dinlememe rağmen o burnunda konuşmayı duyamıyorum hala.
O zaman siz anne kız şöyle mi düşünüyorsunuz? Yani Erdinç İranlı ya da Azeri birini buldu. Sevda'nın sesini taklit ettirdi. Kendisine de telefon numarasından böyle bir mesaj mı attırdı diye düşünüyorsunuz?
Öyle de olabilir.
Kimin sesi?
Yani Sevda'nın sesi.
Benim kızımın sesi değil.
Erdinç sizce size komplo mu yaptı yani bu şekilde başka bir kadın?
Evet, öyle olan da komplo yapır.
yirmi iki yaşındayken sırra kadem basan iki çocuk annesinin özel hayatındaki sevgisizlik dikkat çekiyordu.
Senin için diyor ki ben aşık olmak istiyorum, sevilmek istiyorum, romantik birisini istiyorum. Ben gerçekten seven birisini istiyorum. Robot gibi bir koca istemiyorum.
O zaman robotlaştırma yani. O şikayetlerinden bahsetmiş, benim de var. Biraz tertipsiz, düzensiz bir insandı. Enerjik bir insandı, güzel bir insandı. Çocuklarına düşkündü ama bizim kimyamız hiçbir zaman uyuşmadı. Sosyal medyadan kandırmış olabilirler bunu. Bir tuhaflık var bu işte. Ben yakaladığım anda tepkimi gösterdim.
Peki nasıl yakaladınız?
Telefondan çok uğraşıyor. Telefonunu ondan sonra gece o uyurken kurcaladım. Orada gördüm. Gördüm.
Şüphelendiniz yani.
E tabii ki yani. Ondan sonra kırdım attım.
Kimle konuşuyordu işte? Asıl şey bu. Bu adam kim demedim mi? Bu adam kim diye merak etmedim mi?
Kişinin kim olduğunun ne önemi var ki benim için? Mesaj görmüşsün, onu görmüşsün, bunu görmüşsün.
Tamam peki madem o zaman evliliğinize devam edecektiniz niye kurcaladınız? Sonra o gidecek başka telefon alacak. Onun telefonun nereden geldiğini bile merak etmeyeceğim. Kiminle mesajlaşıyorsa o zaman o adam gitti benim karıma telefonu verdi. Kadın ayrıldı, <clears throat> benden boşan sana yalvarıyorum diyor. Seni aldatmış bir kadın. Yine boşanmıyorsun. Yine onun nikahında tutmaya devam ediyorsun. E ne?
Sevda Hayretengiz'le kaybolmadan önce sosyal medyadan konuştuğunu söyleyen izleyicimiz de konuştu.
Pembe bir fotoğrafını gördüm ekranda. O kadının profil resmiydi. Sevda ismi, yüzde yüz hatırlıyorum. Biz bu hanımefendiyle üç dört gün konuştuk. E tamam o zaman dedim, ben de başka şehirdeydim. Buluşalım falan dedim. Hanımefendi evli olduğunu, çocuğun olduğunu söyledi. Ben de daha sonra e, istemedim. Hani şüphelendim, güvenemedim. Bana ses kaydı falan attı. Arkadan çocuk sesi falan geliyordu. Fazla çıkamadığını söyledi. Ben de dedim ya ben konuşamayız, hani evlisin, çocuğun var. Kocamı sevmiyorum zaten, boşanacağım demişti bana.
Sevda Hayretengiz'in kuşku dolu kaybında göze çarpan noktalardan biri de kayınpederin gelinine karşı öfkeli tavrıydı.
Kayınpederi neden Sevda'yı öldürecek? Bir onu düşün sen.
Anlaşamazdılar ki. Burada bir tane her zaman silah dolaştırardı. Her zaman yanımın evine geçseydin ya ben o, o zamanlar.
Üzerinde silahla dolaşıyordu. Ha.
E o zaman her zaman burasında bir silah, silah olardı.
Tamam.
Evinde de kaç tane silahı var idi. Ben ondan şüphelenirdim.
Otomatik olarak hani sürekli olarak Sevda'yla zaten bir problem içindeydiler. Hatta çoğu zaman Erdinç kendisi babasıyla tartışırdı. Çok işte müdahale ettiği için.
Siz üst katta yaşıyormuşsunuz. Siz gelininizle damadınızın arasındaki bu sıkıntılardan haberdar mıydınız?
Yok ya, böyle bir e, şey hissetmiyordum ama o orada oturan e, Canan değil Sare. Ne bu yalan makinesi?
O, o kızının nerede olduğunu biliyor bak Müge Hanım. Bir şey daha söyleyeyim. Sevda Hanım telefon elinde, çocuk kucağında balkonda ben sesini duyuyorum, bakıyordum. E, sürekli telefon elinde konuşuyor. Oğluma bir gün dedim, oğlum dedim bak bu çok telefondan konuşuyor. Ne kadar telefon parası geliyor oğlum dedim. Bak oğlumun yüzü orada. Bana dedi ki baba İran'da akrabaları var ondan konuşuyordu.
Erdinç'in babası diyor ya işte Sultanbeyli'de görmüşler, bana sosyal medyadan bildirdiler. O zaman bu sosyal medyadan bildiren kişi büyük ihtimal tanıdık birisidir. O kişinin kim olduğunu söylesin, biz gidip o kişiden araştıralım. Bize diyorsun ki doktoruyla konuştum, doktoru dedi ki buraya geldi. Bunu oğlum şu an inkar ederse taş olursun Erdinç, şu an bunu inkar ederse. Babam bu şekilde söylemedi mi? Gidip doktoruyla konuştum demedi mi?
E tam doktoruyla kon- yani gitmiş sormuş orada resimle.
Ama şu an diyor ki ben doktoruyla konuşmadım. Acile gittim, resim gösterdim. Dediler ki evet bu buraya geldi galiba. Madem bir şey yapmadı, niye yalan konuşuyor?
Bakın burada bir kere çok doğru söylüyorlar. Çünkü doktora gidip gitmediğini zaten doktora fotoğraf göstererek bir kere öğrenemezsiniz. Hele gidip acilde macilde bu insan buraya geliyor mu diye sorunca kim sizin gelinizde fotoğrafından tanır da bu buraya gelir gelmez der.
Kimse hatırlamaz.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.